Değerli izleyicilerimiz, PaTV Ekonomi Bülteni'ne hoş geldiniz. Ben Merve Tutan. Bugün ülkemizde ve dünyada öne çıkan ekonomi haberleriyle karşınızda olacağız. Euro bölgesinde enflasyon yeniden hedefin üzerinde. Avrupa İstatistik Ofisi Euro bölgesinin Ağustos ayı enflasyon öncü verilerini yayımladı. Buna göre Euro bölgesinde Temmuz'da %2 olan yıllık enflasyon Ağustos'ta beklenildiği gibi %2,1'e yükseldi. Tüketici fiyatları aylık bazda ise beklentilerin üzerinde %0,2 artış gösterdi. Euro bölgesinde Ağustos çekirdek enflasyonu da yıllık bazda %2,3 ile yatay seyir izledi. Bloomberg anketine katılan 39 ekonomistin medyan beklentisi çekirdek enflasyonun yıllık %2,2 olacağı yönündeydi. Euro bölgesi enflasyonun ana bileşenlerine bakıldığında Ağustos ayında en yüksek yıllık enflasyon %3,3 ile gıda, alkol ve tütün ürünlerinde olması bekleniyor. Bunu %3,2 ile hizmet sektörü, %8 ile de enerji dışı endüstriyel ürünler takip ediyor.